Hepinize merhaba arkadaşlar. Sosyal medyanın en sevilen serisi ND
NG.
4. bölümüne hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz?
Omegle'ye giriyoruz.
Baturay'ın ergenliğinin en has safhada olduğu zamanlardan hatırlar.
Ben bir kere bile kadın görmedim.
Omegle'de bir kadınla tanışmadın mı?
Burada yaptıktan başka bir şey çıkmıyor buradan.
Biz eski NDNG üyeleri olarak toplandık.
<clears throat>
Birincisi Baturay.
Her seferinde bu şakayı yapıyoruz ama.
Evet.
Zor oldu toplanmak. <laughs>
<laughs> Elini ısıtmaya başla. Ay Omegle deyince aklıma kötü şeyler geliyor sürekli.
Hadi bakalım.
Geçti.
Anında.
Merhaba.
Alo!
Enes Batur.
O NDNG toplantısına da geldik.
Merhaba Baturay.
Merhaba.
Ben de gözükeceğim.
Toplantı mı yapıyordunuz?
Hayır sen çok kişisin ha.
Ne yapıyorsunuz kalap?
Ahmet dur da bir Enes Batur'la konuşayım.
<laughs> Selamünaleyküm.
Lan ben de buradayım.
Kim lan bu?
Kim lan bu?
Baturay'ı tanıyor musun?
Tanıyoruz abi. Biz sizi tanıyoruz canım.
Hangimiz, o mu ben mi?
Tabii ki de Enes Batur.
Üzülme. <laughs>
Baturay abinin bir hareketini çok sevdim. Şöyle bir hareketi var. Al.
Ha? TikTok videosunda yapmıştım.
Hadi Baturay. Dur ben saklanayım bakalım seni tanıyacaklar mı?
Oy!
Bacını. Oha Baturay abi sen misin?
Evet, sen kimsin?
Abi ye onunu avradını.
Oğlum seni tanıyor ha.
Bak.
Oha!
<laughs> Niye maske takıyorsun? <laughs>
Vallahi bilmiyorum ki abi, isterseniz çıkartayım.
Çık abi.
Videoda mısınız abi?
Videodayız. Buradan ne demek istersin?
Kanala abone olup videoyu beğensinler.
Helal olsun!
Oy!
Kanala bir abone olup videoyu beğenin.
YouTuber!
Eğer bu video 300 bin like gelirse Omegle ikinci bölüm çekeceğiz.
2 geliyor.
Abi bir dakika, yüzünü göster. YouTuber değil miydi bu?
<laughs> YouTuber'ım ben. 5 aydır video atmayan bir YouTuber'ım. Bak bir tane daha var burada.
Abi sen şu an bizi Enes Batur lan, oha lan.
<laughs> Burada dağlar gibi Baturay var. Ya dağlar derken büyüklüğünden dolayı değil. Dağ gibi çocuk.
Kaçırmadan izliyorum.
Adamsın lan.
Adamsın be.
Şimdi seni okla vuracağım. Hazır mısın? Çekiyorum okumu. Hazır mısın? Bir daha.
Hadi hadi vurul.
Çektim okumu. Gerildim. Fuck!
Tanıdım yandakine. Enes Batur. Azerbaycan. Seviyoruz seni.
Hadi dans.
Azerbaycan.
Azerbaycan, Azerbaycan kardeşlerim.
Oo, seviyoruz seni.
Biz de seni seviyoruz. Biz de seni. <laughs> Birlikte. Şimdi buradan birisi elenecek. Kim elensin? Ben mi Baturay mı?
Baturay.
Şerefsizler.
Ben gidiyorum.
Hayır, adam kırıldı, üzüldü bak. Rusya'ya gideceğim.
Hayalim gerçekleşmeyecek Enes Batur.
Merhaba Baturay abi.
<laughs> Nasıl ya? Oğlum.
Abim.
Dublaj gibi konuştu çocuk.
Rusya'da ne yapıyorsunuz?
Abim, senin götüne koyuyorum.
Oy.
Enes abi senin de götüne koyuyorum.
<laughs> Bu çocuk bize niye küfür ediyor?
Abiler.
İkinizin de götüne koyayım.
Lan siz gerçek misiniz?
Gerçekseniz bir de ağa götüne koyayım.
Ben senin büyük bir fanınım.
Ben senin büyük diyordu, bir de büyük götüne koyayım.
Ben Baturay abi seni izlemiyorum. Ben Enes'i de izlemiyorum.
Kimi izliyorsun?
Senin bir tek beğendiğim şarkın Ayaz.
Ya tamam, kimi izliyorsun?
Başka yok.
Sen kimi izliyorsun? Biz de onu izleyelim.
Hiç kimseyi.
Kimi izliyorsan onun götüne koyayım.
Tamam, onun da götüne koyayım.
I am is Armenia. Fuck you.
Oğlum gerçek mi?
Gerçek mi?
Tamam lan, bot olmadığını şöyle anlayacağım. 3 kuralı söyle. NDNG.
Azim, çalışma, mutluluk. Çık lan. Hadi şarkı söyle.
Kızgın günlerin üstüne düşmüş.
Dolunayım ben. Ho sordum günleri geriye.
Hadi.
Sesim geliyor mi dayı? Oğlum bu ünlü birisi ha. Denemeyi ben ama. Bilmiyorum bunu YouTube'u. Ha lan. <laughs> La YouTube'u.
Lan baban sigara içtiğini biliyor musun senin?
Bak bak. Sülalem biliyor.
Şimdi sizi vuracağım. Hazır mısınız?
Hayır ya.
Bak!
Ha.
Of. Dondurma yalar mısın dondurma? Bu havada.
Yalarım bebeğim.
Bana bak bana. Oha, travesti çıktı.
Hello.
Hello.
What is your name?
My name is Enes Batur.
Ha, harbi Enes Batur mu lan bu?
Bu adamı tanıyor musun?
Onu YouTube'da görmüştüm ama ismini hatırlamıyorum.
Bil bakalım adı ne? O ile başlıyor.
O'yla başlıyor. Neydi?
Or.
Bilmiyorum ki. Or.
Ro.
Orfo.
Oro.
Ora.
Oros.
Or. Çocuğu mu diyeceğim?
Lan oğlum. Şerefsiz.
Tesbih yapmışım. Sallıyorum.
Ne sevgilim Sibel?
Oha, bir dakika. Dur bir dakika dur. Fake misin? Fake. Onu söyle.
Nasıl fake ya? Aaaa, kafası koptu.
Sibel öldü. Türkiye'nin en büyük dağı.
Şimdi Buse Korkmaz değilim. Evet değil.
Yanlıştı bu arada. Türkiye'de daha yok.
Yok ki.
Görünmez olmak mı, ölümsüz olmak mı?
Görünmez olmak.
Ne yapacaksın görünmez olup?
Yanına gelirdim.
Nasılsın erkek? Erkek nasılsın?
Erkek nasılsın mı? Nereden anladın?
Ellerin de erkek eline benziyor yemin ederim.
Elimden mi anladın erkek olduğumu?
Aa bu şey değil mi? Sen ünlü adamsın. Neydi?
Ünlü adam.
Enes Batur.
Evet.
Nasılsın? İyi misin?
Yoldan çıktım.
Seni takip ediyorum.
Teşekkür ederim. Ne yapıyorsun burada?
Burada sohbet ediyorum insanlarla.
Ne kadar tatlı bir adamsın sen.
Böyle Kardeşlerime bilgi öğretiyorum. Nasılsınız?
Ne bilgisi öğretiyorsun abi?
Dersler nasıl falan.
Dur çıkarayım da biraz ciddiyet olsun. <laughs> Bize de bir bilgi verebilir misin?
Ya ben de görüyorum böyle, uyarıyorum. Diyorum üstünüzü giyin, benimle konuşacaksınız.
Bir dakika şimdi bak. Gerçekten merak ettiğim soru. Kız mı erkek mi?
Erkek.
Bence gacı.
Sen kime gacı diyorsun lan?
Abi net gacı. Oha Enes Batur. Lan!
Erkek abi, peruk takmış.
Ne?
Enes Batur değil mi lan bu? Harbi Enes Batur askerdeyiz.
Allah ne yapıyorsun? Askerde niye o mekle giriyorsun lan manyak?
Abi Tersoyuz bize para atsana.
Ya oğlum ya. Oğlum gidin gidin vallahi kızacaklar size bak.
Ne oluyor lan? Ne yapıyorsunuz lan?
Ne yaptın lan kendine?
Impostor.
Among Us mısın?
Ne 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 ne.
Yani erkek olduğun hiç anlaşılmıyor. Lan bu Enes Batur'a ne kadar benziyor?
Yok be, ne alakası var şapşal.
Valla çok benziyorsun ha.
Gerçekten mi?
Evet.
Evet.
Ama senin de Enes Batur olduğuna eminim ha.
Kaç yüzde kaç eminsin?
Lan taşak geçme kardeş ya.
Telefonu da ters tutmuş.
<laughs> Telefonu da ters tutmuş diyor. Alo.
Hello.
Hello, we are married.
What? Что говоришь?
Do you know English?
I do not speak English.
What do you know?
Что базаришь?
Saparış? Only Russian?
Говори по-русски,
Ruski ba.
Ya Rabbi şükür kız gördük.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Baturay ile birlikte NDNG'nin yeni bölümünü çekiyoruz. Bugün kendimizle birlikte. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bu görüntü, bu görüntü.
Çocuklar.
Ulan var ya bir an inandım ama.
Ne diyorsun lan sen?
Görüntü oğlum görüntü. Enes Batur'un interneti böyle kötü olmaz.
<laughs>
Baturay Enes Batur kolpası. Tamam kanka video. Anladık. Ben de AFK kalırım, ne var ama. Al.
Nereden anladın? Benim gözüm.
Abi dalga mı geçiyorsunuz?
Evet. <laughs> Nereden anladın ya bunu?
Kafayı mı yediniz oğlum?
Yürüyor. Aa, Enes Batur.
Nereye gidiyorsun?
Salak bir pozisyonda duralım. Şöyle.
Hayır hayır.
Niye geçti dansımı ya?
Ama
Alo. Geçme tuşunu arıyor şu anda.
Oha.
Sen nesin lan? Dabbe misin sen?
Siktir.
Siktir.
O gerçekmiş. Niye kapanıyorsun tekrar?
Yok, kız falan gelirse görmesin suratı.
Oha, nasıl bir tip yarattı kendine baksana. Rey Mysterio gibi.
Enes Batur mu lan o?
Enes Batur lan o.
Siktir lan.
Siktir lan.
Hadi lan.
Hadi lan.
Bu da Baturay mı?
Bu da Baturay
lan. Oğlum siz gerçek misiniz? El hareketi çek.
Al.
Ha siktir.
Bir tane de sen çek, gerçek sen. İşte bu.
Al.
Batur abi bir tane vursan Enes'e.
Sakın vurma. Gerçek değiliz. <laughs> Hayır hayır. Geçtim geçtim.
Ha,
Bir düzel oturuşuna bir çeki düzen ver.
böyle iyi mi?
Bir akrobatik bir hareket yapabilir misin?
Yapamam.
Ne yapabilirsin? Sen.
Ben böyle bakabilirim başka. Başka bir vasfım yok. Sizin gibi abi.
Uy.
Aynen. Siz ne yapabilirsiniz?
Dans edebilirim.
Ben de sadece bakabiliyorum.
Şarkı söyleyebilirim. Senaristlik yapabilirim. Yönetmenlik yapabilirim.
Ben sadece bakıyorum. Ben hiçbirini kabul etmiyorum.
Tamam neyse.
Oh.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam reis, osurdun mu? Son anda yakaladık galiba.
Nasıl yani, anlamadım?
Bir pırt sesi geldi kamera açılırken.
Böyle yaptım.
He, ağzımla yaptım.
<laughs> Nasıl yapıyor lan? Oluyor.
O ne la?
Ekran kaydı al.
Şey la.
Lan niye küfür ediyorsun?
Merhaba.
Baba kurban olayım. Cenabet şansı amına koyayım. Cenabet şansı.
Cenabet şansı, cenabet şansı.
Baba. Göbeklerin daha çok yakışıklı abi. Spor ne yapma, boş ver.
Eyvallah reis, kralsın.
Ben seni sevmiyorum. Ben Enes Batur'u seviyorum.
Ben de seni sevmiyorum.
Adamsın lan. Ama sigara
Bu şeyden geldi abi. Bulgaristan'dan botla beraber geldi bu göçmen.
Tamam izletme.
Şimdi şöyle yapacağız. Hani bunlar video olduğunu söylüyorlar ya. Biz de şimdi burada bir video çekeceğiz. <clears throat> Onu millete izleteceğiz. Bu arada %100 gerçeğiz. Bak sakın geçme. Geçersen yanarsın. Kaybedersin. Bak gerçeğiz. İnanmıyor musun? İnanmıyor musun lan? Bekle o zaman, bak ne olacak şimdi. Alo. Omegle'ye gireceğiz. Omegle'de bizi bulmaya çalışın.
Sohbet edelim.
Evet, yakında geleceğiz.
Video çekeceğiz.
Selam. Bu arada %100 gerçeğiz. Bak sakın geçme.
İnanmıyorum.
Bekle o zaman, bak ne olacak şimdi.
Bakıyorum. Oha.
<laughs> İnanmıyorum lan diyordu bir de. <laughs> Bekle o zaman, bak ne olacak şimdi.
Lan kalbe indi lan.
Lan. Oha. Abi ciddi misiniz bak?
Evet.
<laughs> Vallahi seviliyorsun ya.
Canım benim, yerim seni. Yakında geleceğiz.
Video çekeceğiz.
Selam. Bu arada %100 gerçeğiz. Bak sakın geçme. Geçersen yanarsın. Kaybedersin. Bak gerçeğiz. İnanmıyor musun?
Biliyorum.
İnanmıyor musun lan? Bekle o.
Ne?
Ne?
Lan şey fake görüntüden banlandık ama.
335 saat banlanmışız. Bir süre ban yedik arkadaşlar. O meydada yokuz.
Sahte görüntüden ban yedik.
Neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Şuradaki videoya tıklayın. Buradan da kanala abone olun.
Ha.
Geri gel, geri gel. Şimdi it. Yakalıyorum. Çek.
Geldim yine, ne yapıyoruz?
Gel gel, çekiyorum.
Hadi bay.